Sevgili balıklar merhaba, iki bin yirmi altıya hoş geldiniz. Ve size bir şey söyleyeyim, bu yıl sıradan bir yıl değil, sizin için resmen astrolojik bir büyük kurtuluş yılı olacak. O uzun, yorucu mücadelenin sonu geldi. Artık ayağa kalkma, silkelenme ve o yepyeni sayfayı açma zamanı. Evet, motto bu. Mücadeleler sona eriyor, daha olgun ve disiplinli bir benlik doğuyor. Bu cümlenin altını iyice çizmek istiyorum çünkü bu laf olsun diye söylenmiş bir şey değil. Bu, geçmişten gelen o büyük değişimin müjdecisi. iki bin yirmi altının ruhunu o kadar güzel özetliyor ki. Yani evet, bu yıl sizin için sadece takvimde bir yaprak değişimi değil, hayatınızda gerçek bir dönüm noktası. Peki bu dönüştürücü yılda bizi neler bekliyor? Gelin yol haritamıza hızlıca bir bakalım. Yeni bir başlangıç, o büyük değişim, aşk, para, sağlık ve tabii ki altın kurallar. Bu başlıklar iki bin yirmi altıyı anlamak için anahtarlarımız olacak. Tamam, ilk konumuz yeni bir başlangıç. Şöyle bir dürüst olalım. Son iki buçuk yıldır kendinizi o mitolojideki Atlas gibi hissettiniz mi? Hani dünyayı omuzlarında taşıyan? Eğer cevabınız evetse bilin ki yalnız değilsiniz. Ve bu hissin çok somut bir sebebi vardı. Ama en güzel haber ne biliyor musunuz? O dönem artık bitiyor. Evet, son iki buçuk yıldır Satürn burcunuzdaydı ve size adeta bir öğretmenlik yaptı. Kronik yorgunluk, baskı, omuzlarınızdaki o ağırlık biliyorum kolay değildi. Ama bu sizi olgunlaştırmak, hayatınıza bir çeki düzen vermek için gerekli bir süreçti. Bir nevi hayat sınavıydı diyelim. Ve müjdeyi veriyorum, o sınav bitti. Bu dönem resmen kapanıyor. Ve geldik yılın en büyük, en önemli olayına, işte o bahsettiğim büyük kurtuluşu getirecek olan o devasa astrolojik değişime. Hazır olun çünkü üzerinizdeki o sis perdesi tamamen dağılıyor. Takvimlerinize not alın. Şubat iki bin yirmi altı. Burası çok önemli çünkü iki dev oyuncu sahneden çekiliyor. Birincisi omuzlarınıza yük bindiren Satürn. İkincisi ta iki bin on birden beri zihninizi bir sis bulutuyla kaplayan Neptün. İkisi de aynı anda burcunuzu terk ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu omuzlarınızdan tonlarca yükün kalkması gibi bir şey. İnanılmaz bir rahatlama hissedeceksiniz. İşte değişim tam olarak böyle bir şey olacak. Bakın, bir tarafta Satürn ve Neptün varken hayat nasıldı? Kronik yorgunluk, sürekli bir baskı, ben kimim sorgulamaları, kafa karışıklığı, tam bir sisin içinde ilerlemek gibi. Peki sonrası? Sonrasında yenilenmiş bir enerji, pırıl pırıl bir zihin, olayları olduğu gibi net görmek var. Organize, ne yaptığını bilen, ayakları yere basan bir sis. Sabahları çok daha dinç uyanmaya, kararlarınızı şak diye vermeye hazır olun. Zihinsel netlik geliyor.
Peki bu sis dağıldıktan sonra ilk olarak ne olacak? Güneş yüzünü gösterdiğinde neyle karşılaşacağız? iki bin yirmi altının ilk yarısı aşk, neşe ve macera dolu geçecek. Pozitif enerji resmen hayatınıza akıyor.
Çünkü yılın ilk yarısında, yani Temmuz'a kadar şans ve bolluk gezegeni Jüpiter sizin yaratıcılık, romantizm ve neşe alanınızı adeta ateşe veriyor. Hayattan keyif alma zamanı. İçinizdeki o çocuğu, o maceraperest ruhu yeniden keşfetmek için harika bir dönem.
Peki bu ne demek? Bir kere romantik fırsatlar artıyor, aşık olabilirsiniz, yaratıcı fikirler fışkıracak, ilham perileri etrafınızda dönecek, kendinizi göstermek için müthiş bir özgüven gelecek. Belki uzun zamandır unuttuğunuz bir hobiye, bir spora geri döneceksiniz. Hatta kaderin bir cilvesiyle hayatınıza çok önemli, uzun soluklu biri girebilir. Bu bir eş de olabilir, çok sağlam bir dost da.
Şimdi eğlence ve neşe bir anda dursun, gelelim yılın ana görevine. Çünkü bu yıl aynı zamanda geleceğiniz için çok sağlam yeni temeller atma yılı olacak. İş, para ve o temel güven duygusu.
Hani burcunuzdan ayrılan Satürn vardı ya, işte o şimdi sizin para evinize geçiyor. Ama korkmayın, bu bir kısıtlama değil. Bunu finansal konularda bir ustalık sınıfı olarak düşünün. Satürn size iki yıl boyunca paranızı yönetmeyi, maddi güvenlik yaratmayı ve neye gerçekten değer verdiğinizi öğretecek. Finansal olarak olgunlaşma zamanı.
Ve bakın, bu rakam çok ama çok önemli. yirmi yedi yıl. Neden mi? Çünkü bu dönemde atacağınız adımlar, kuracağınız finansal düzen önümüzdeki yirmi yedi senenin temelini oluşturacak. Evet, yanlış duymadınız. yirmi yedi yıl. O yüzden bu iki seneye çok dikkat.
Peki ne yapmalıyız? İşte size dört adımlık bir plan. bir. Hemen oturun, bütçenizi yeniden yapın. Net bir finansal planınız olsun. iki. İsrafı kesin. Artık nicelik değil, nitelik zamanı. üç. Eşyalarınızı sadeleştirin ki enerjiniz ve paranız aksın. dört. Gayrimenkul veya altın gibi daha istikrarlı, uzun vadeli yatırımları düşünmenin tam sırası. Harika. Yılın ilk yarısını ve para konularını hallettik. Gelin şimdi iki bin yirmi altının ikinci yarısına, yani Temmuz'dan sonrasına bakalım. Burada odak noktamız sağlık ve günlük düzenimiz oluyor. Hani yılın ilk yarısında bize neşe getiren Jüpiter vardı ya, işte o şimdi de iş, sağlık ve günlük rutinler evinizi güçlendirmek için geliyor. Yani hayatın o pratik, gündelik koşuşturmacası bile daha keyifli, daha verimli bir hale gelecek. Bunun somut faydaları ne mi? Mesela çok daha anlamlı bir iş bulabilirsiniz, çalışma ortamınız güzelleşebilir, sizi destekleyen iş arkadaşları hayatınıza girebilir, üretkenliğiniz tavan yapacak, sorunları daha kolay çözeceksiniz. Artık sağlıklı besleneyim, spora başlayayım diyorsanız işte o motivasyon şimdi geliyor. Hatta uzun süredir devam eden bir sağlık sorununuza çözüm bulma fırsatınız bile olabilir.
Ve geldik sona. Tüm bu anlattıklarımızı toparlayacak ve yılı en iyi şekilde geçirmenizi sağlayacak o altın kurallara. Bunları bir kenara not edin, yıl boyunca yol göstericiniz olsun.
Birinci kural, finansal gerçekçilik. Ayaklarınız yere bassın. Riskli yatırımlardan kaçının, bütçenize sadık kalın. Unutmayın, Satürn disiplini ödüllendirir. İkinci kural, sınırlarınızı koruyun. Artık hayır demeyi öğrenme zamanı. Kendinizi tüketmeyin. Ve üçüncü, belki de en önemlisi, dinlenmeye öncelik verin. Yalnız kalmaya, meditasyon yapmaya, o pilleri şarj etmeye zaman ayırın. Bu üçü iki bin yirmi altıdaki başarınızın temelini oluşturacak.
Ve bu harika yılı size ilham verecek bir soruyla kapatmak istiyorum. Düşünün, artık o yükler yok. O sis dağıldı. Önünüzde tertemiz bembeyaz bir sayfa var. Peki bu yeni başlangıçta inşa edeceğiniz ilk şey ne olacak? Bu sorunun cevabı sizin iki bin yirmi altı hikayenizi yazacak.